İyi günler arkadaşlar. Şimdi sizlerle başka bir oyunda görüşüyoruz. Şimdi gene C# programı ile yazdığım bir oyun tanıtacağım. Hem de kodlarını göstereceğim. Artı eklemeler yapacağım. Oyunun işlevi şudur. Şu gördüğünüz insan figürü gördüğünüz üzere random bir şekilde sağa sola gitmektedir. Süremiz devam ediyor. Skor 0. Eklen tıkladığında hem kırmızı oluyor arkası hem de skoru 1 arttırıyor. Bakın 1 veriyor. 2 misal. Bu şekil. Oyunumuz genel itibariyle budur. Peki buna ne ekleyebiliriz? İlk başta buna Media Player ekleyelim. Ses ekleyelim. Olmadı. Aynen. Bir tane bir şöyle Quick Items diyemedim. Quick Items dedik. Buradan elimizdeki Microsoft'un Media Player'ının DLL'ini seçeceğiz. Şuradan bakalım neredeymiş. Yüklensin. Microsoft Art mıydı? Bakalım, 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 bakalım. Media Player neredeymiş? Bak. Şöyle büyütelim biraz. Çağıngeler. Color, data. Şimdi image, mesajlar, panel. Bazen unutabiliyoruz nerede olduğunu. Kolunda mıydı herhalde? Evet. Bir PDF Reader ekleyelim. Tabi bunu sonra da kullanacağız. Bu oyunu değil ama PDF açıcı olarak PDF Reader'ın Adobe'nin class'ını kullanacağız. Sonra Microsoft serisinin Microsoft serisinin burada Windows Media Player. OK dediğimde anında geçen derste gösterdiğim yeni kontrolün altına eklendi. Gördüğünüz üzere. Şu yukarıdakiler ise DevExpress'in diğerlerinden aldığım komponentlerdir. Ve bunda misal DevExpress'i hiç kurmaya da gerek yok bunları alırken. Örnek vereyim size. Sadece şuradaki DLL'i aldım. Bir tane yazılan programda. Şöyle göstereyim size. Şöyle programın DevExpress komponenti ile yazılmış bu program. Şöyle göstereyim programı. Bunlar DevExpress'in list ve benzeri ve benzeri. Toplu mail ile ilgili. Bunun bu DLL'i aldım. Aynı bu şekilde. Şuradan şunu çıkalım. Şuradan Cox item dedim. Buradan browse dedim. Seçtim neredeyse. OK dedim. OK dedim ve bütün hepsi hop buraya eklendi. Bitti, bu kadar. Her neyse. Şimdi Media Player eklentimizi formumuza yerleştirdikten sonra bu şekilde sürükle bıraktığınızda Media Player eklentisi gördüğünüz üzere eklendi. Tabi formumuzdan başka projemize ne eklendi? Referanslar yani bu şekildir. Referanslar bölümünde Ax VMP Lib, bunun DLL'i de eklendi. Gördüğünüz üzere. Sonra her neyse DLL ekledik. Şunları kapatalım. Bunu nasıl kullanacağız? Şimdi arkadaşlar Media Player'ın kullanımını göstereceğim. İlk başta bir klik için bir ses bulalım. Nerede bizim programımız? Tırı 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 tırı. Şöyle. Bu değildi. Hemen bir saniye.
Neymiş? İlk başta bir ses bulacağız. Tabi bulabilirsek. Evet, burada olması lazım. Aynen. Tıklama sesimiz şu olacak. Tık tık tık. Bunu tıklama sesimiz bu. Başka klikle şunu ikisini alalım. Projemize gelelim. Sağ klik, Open Folder in File Explorer, bin, Debug, atalım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bin klasörü ve debug'un içine attık. Şimdi hangisini kullanalım? Click kullanalım. İsmini alalım. Şimdi diyoruz ki şuna tıklandığını ne yapıyor? This back color, yani formunun this dediğimiz formun back color'ına system color red yapıyor. Kırmızı yapıyor. Skoru plus plus 1 artırıyor. Puan text'e convert skoru yazdırıyor. Yazdırmadan ax media player 1 nokta URL linked URL URL ne diyor? String ax windows player nokta URL diyor. Eşittir. Nokta <clears throat> nokta virgül değil virgül. Her eşittir. Click nokta wav dosyası. Çalıştırıyoruz ve bakıyoruz. Tabi şu an böyle güzel göstermedi diyorsunuz. O zaman biz de load'a gelip bir Ax Windows Player 1 dot hide ederiz. Gizleriz. Çok şık bir görünüm olur. Gördüğünüz üzere. Şimdi yaptık. Şu an hiç bitmiyor. Belli bir saniye verelim. O saniyede bitsin.
Yani şöyle diyoruz. Label süre eşit eşitse nereye vereceğiz? Şimdi diyeceğiz ki süre eşit eşitse ve color yaptı. Gördüğümüz süre eğer süre eşit eşitse 5 saniyeye, pardon yanlış oldu. Sürenin text'i olacaktı. Eşit eşitse 5 saniyeye bir mesaj box.show verelim ilk başta. <clears throat> Kazandı. Kazandı. Misal. Süre 5 saniye olduysa oyun bitti. Kazandın. Misal. Şimdi biz buna süre 5'e eşitse şöyle söyleyeyim. Eşitse dedik, kazandın dedik. Mesajı bastık. Fakat ilk başta şöyle yapalım. Süre eşitse ne yap? Bunu durdur. Hedef. Hedef oynuyor ya. Daha doğrusu hedefi durdurma. Timer 1 dot stop. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu timer 1 nokta stop ile timer 1 nokta enable eşittir false aynı görevi geliyor. Timer 1 stop'un içinde timer stop adına şey yapılmış. Diğerlerine ben girdim. Enable false. Yani bizim bunu yazdığımızı onlar enable false yapmışlar. Stop demişler. Durdur demişler yani. Start'ta Enable true. Start'a da enable true demişler. Yani biz ne yapabiliriz? Bunu şimdi diyeceksiniz ki bunda bu varsa bunu neye kullanıyoruz? Bu da timer'ın mesela misal veriyorum enable false mı olup olmadığını buradan alıp değer alıp herhangi bir döngü içinde kullanılma durumumuz olduğunu yapabiliriz ve benzeri. Her neyse. Timer'ı durdurdum ben 5'se. Timer durdu. İşlem durdu. Bakın burası işlem durdu. Ya ne oldu? Oyun bitti. Hemen bir mesaj box show yapalım. Sonra ne yapalım? Oyun bitti diyelim. Buraya bir koyalım. Diyelim ki oyun bitti. Artı artı plus plus plus. Buraya diyeceğiz ki ne diyeceğiz? Skor yani puanı bana versin. Oyun bitti. Boşluğu verdik. Puanınız. Puanınız plus plus boşluk verdik. Puanınız kaç? Ne? Puan.text. Devam edelim. Puanınız 6. Skor 6'ymış yani. Puanınızdan sonra ise bir boşluk verdim mi? Puanınız 2. Gördüğünüz üzere 2 bölümü aldık. Tamamdır. <clears throat> Şimdi ise Puanı verdik. Tamam. Yeni oyun diyelim. Bir tane label atalım. Şu an DevExpress'in label veya da komponentlerini kullanmıyorum. Bir sıkıntı çıkartıyor. Normal komponentleri çıkartacağım. Kullanıyorum. Yeni oyun. Yeni oyun dediğimizde ise timer 1 ilk başta timer 1 nokta start, pardon, start dedik. Çalıştırdık. Fakat çalıştırmadan önce ne yapacağız? Bunları sıfırlayacağız. Puanla süreyi string.empty yapacağız. Puan .text eşittir string.empty. Sonra score .text neymiş? Puanla süre .text eşittir string.empty. Boşalttık. Şimdi deneyelim. Tabii ki. Aynen, tamam. Puanımız 5. Şu an durdu değil mi? Yeni oyun dediğimizde 0. Diyorsunuz ne olmadı? Yeni oyun dediğimizde tabii şey yapmadık. Tamam. Yaptık. Kontrol olmadı. Timer şey yaptı. Fakat kontrol neden olmadı onu söyleyeyim ben size. Timer neydi? Eğer süre.text 5 ise 5'i geçti gösteriyor ihtimal. <clears throat> Şöyle bakalım. Oyun bitti. Tamam. Yeni oyun dediğimizde 6. Bundan dolayı sürenin text'ini sıfırlayamıyoruz. Daha doğrusu sıfırlayamamışız.
Sürenin text'ini sıfırlayamadık. Neden? Yeni oyun diyoruz. Puan nokta text'i sıfırladık gözüküyor. Fakat biz burada timer'da zaman artı 1 dedik ya. Zamanı da sıfırlayacağız. İlk başta dediğim gibi şimdi skoru da eşittir string nokta empty ile boşaltıyoruz. Sonra tabii ki bakalım ne diyor. Kabul etmeyebilir. Life picture. Tamam. Sorun yok. Skor eşittir boşa diyeceğiz. Ne diyor? Skor nokta to string'i eşittir boşluk. Neyse, bir saniye. Şimdi burada diyoruz ki puan noktası skoru, yani skoru boşaltmadığımız için puan 6'dan devam ediyor. Skor eşittir 0 diyelim. Ne diyormuş anlayalım şimdi. Integer değeri skor 0. Tamam. Tamam. Artı zaman da sıfırlayacağız. Zaman eşittir 0 diyeceğiz. To string değeri diyelim. Converter to tamam.
Int nokta parse mı kullansak acaba? Int nokta parse kullanımı ne oldu? Aynısını aşağıda kullanalım bir de. Şimdi başladık. Puanımız 5. Geldi. 1. Okey. İşte budur. Yeni oyun da bitti arkadaşlar. Maşallah 22 dakikadır şey yapıyoruz. Yeni oyunu da yaptık. Şimdi burada ama hata var. Bittikten sonra şunu enable false etmesi lazım bence. Çünkü üzerine tıklandığında gene mantık hatası gibi bir şeyler olabilir. Oyun bitti dedin ya, timer'ı durdurdun. Oyun bitti demeden önce buraya gel. Hedefi hedef nokta enable eşittir false et. Yani hemen gösteriyor şimdi. Başladık. Oyun bitti dedik. Enable false oldu. Tıklansa da hiçbir şey olmaz. Öbür türlü tıklarsan puan artar vesaire vesaire. Arkası kırmızı olur ve benzeri ve benzeri. Şu an hata yok gördüğünüz üzere. Fakat bir tane daha hata olacak şimdi. Durdurdun. Tıklayamadım gördüğünüz gibi. Ne diyeceğiz? Yeni oyun dediğinde ise geleceğim buraya. Hedefi nokta enable diyeceğim. Mi bakalım. Eşittir enable mi? Aynen. Enable olmuş herhalde.
Puan bitti. Gördüğünüz üzere yok. Yeni oyun dedik. Başladık. 7. Gene yok. 1. 9. Gördüğünüz üzere bu şekilde devam ediyor. Level eklemeyi de bir sonraki derste göstereceğim. Bayağı uzun oldu çünkü. 24, 24, 25 dakika olmuş. 940 bayağı bir oldu yani. Bir sonraki derste görüşmek üzere.